Ey peygamber varisi olduğunu iddia eden saptırıcılar! Bana söyler misiniz? Peygamberin İslam'ında tövbeleri iptal etmek var mıdır? Peygamberin İslam'ında yanmaz kefen satmak var mıdır? Peygamberin İslam'ında holding kurmak var mıdır? Peygamberin İslam'ında kandil geceleri ihdas edip bu gecelerde trilyonluk kandil simidi satmak var mıdır? Peygamberin İslam'ında termal tesis yaparak Mekke'yi bir cazibe merkezi haline getirmek, sonra turizm şirketi kurarak Mekke'ye gelecek olan hacılar üzerinden para kazanmak var mıdır? Peygamberin İslam'ında Mekke'nin müşrik müstekbirlerinden korkup hakkı gizlemek, onlara yaranmak ve onların tekliflerine karşılık dinden taviz vermek var mıdır? Peygamberin İslam'ında sadece ölü yıkamak, ezan okumak ve günde 5 vakit namaz kıldırmak mı vardır? Sizin varisi olduğunu iddia ettiğiniz peygamber, haşa böyle bir peygamber midir? Haydi söyleyin, ey mübarek bastonlarıyla uçak düşüren, depremleri durduran, ölüm meleğini kovan ve daha birçok tasarruf sahibi olduğunu iddia eden mana aleminin çakma sultanları, gavsları, kutupları, şeyhleri ve mehdileri. Ey yanmaz kefen mucitleri! Ey tövbeleri iptal edenler! Ey namaz kıldırmaktan başka hiçbir işe yaramayan laik ve demokrat namaz kıldırma memurları! Ve ey dini siyasetlerine alet eden müstekbirler, tağutlar! Alemlerin yegane Rabbi olan Allah'a sığınarak onun adıyla diyorum ki, artık yeter ihtiraslarınız uğruna İslam dinini kullandığınız. Artık yeter insanların zihinleriyle ve imanlarıyla oynadığınız. Allah'ın kullarını Allah ile aldattığınız yeter.